Evet. Bugün İskenderun için çok önemli bir gündü. Hem stadın açılışı. Uzun zamandır da seyircimizin önüne çıkamamıştık. Muhteşem bir seyirci ortamında çok iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Trabzonspor gibi büyük bir camiayı burada iyi ağırladığımızı düşünüyorum. Her zaman söylediğim bir şey var. Paranın her şeyi satın alamadığı bir dönemde Trabzonspor isyanın takımıdır. Her şeyi yapmıştır. Ee, Şenol Hoca Türk milli takımıyla hem de Trabzonspor'da hem de diğer takımlarla Türkiye'nin en büyük hocalarından birisidir. Ee, iyi ağırladığımızı düşünüyorum. İyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Ee, tabii ki bizim hedefimiz ilk önce lig. Ee, çok kısa zamanda çok sık bir maç periyodumuz var. Bundan e, yaklaşık üç dört gün önce Fethiye deplasmanında rakibimizle berabere kaldık ve playoff'un içerisindeyiz. Söylemek istediğim şu. Eğer bu seyirci aynı bu maçta olduğu gibi bizleri desteklemeye devam ederse mutlaka bu takım playoff yapacaktır. Hatta daha büyük hedeflere de ilerleyebilir. Hakan Bolat Başkan bu takımı aldığı günden beri bir tane şampiyonluk, üç tane playoff yaşattı bu şehre. Eğer şehirdeki dinamikler e, şey, harekete geçerse e, tekrar aynı sevinci, aynı başarıları tattırabiliriz. Söylemek istediklerim bu kadar.